Bütün hastalıklar yel almaktan kaynaklanır. Gerçek tavuk göğsü de böyle aldığında tel tel görünür alttan. Gerçekten tarif mi veriyorum ben şu anda? Ben de severim mesela süpermarket. Hiçbir şey almadan da gezebilmeyi çok isterdim <laughs> gerçekten. Bunlar çok önemlidir. Bu parmaklar çok önemlidir. Ben bunları sadece halay çekerken kullanıyorum. Bir kapıyı kapatmadan diğeri açılmaz kuzum. Onu kapat, ondan sonra diğerleri açılır. Tavuk göğsünden sorumlu devlet bakanı olarak sorularınızı cevaplıyorum.
Garanti lezzet, gülümseten peynirli makarna. Knorr Mac and Cheese.
Selamlar herkese. Bu hafta Kafa T V'de Dert Dinleme Servisi'nde ben varım. Derdinize derman olamam, söz veremiyorum. Bakayım ne dertler var, göreceğiz. Benim bir huyum var. Ağzımda bir lokma, sağlıklı bir şey. Adam faydalarına iki dakika başım ağrı. Hiç ben okuyamadım ki. Benim de derdim bu, okuyamıyorum. Benim bir huyum var. Ağzıma bir lokma sağlıklı bir şey atsam faydalarına iki dakika başım ağrısa çıkabilecek hastalıklara bakıyorum. Sonucunda da ölümcül hastalığım olduğunu öğreniyorum. Bu kaygılı yaşamdan nasıl sıyrılabilirim? Bakmayacağım telefona. Herhangi bir şey olduğunda Google'a yazmayacağım. Anana soracağım. Annen de diyecek ki geçer kuzum diyecek. Bir şey yoktur. Yel almışsındır diyecek. Çünkü bütün hastalıklar yel almaktan kaynaklanır. O yüzden <laughs> Google'a bakmayacağım. Bu kaygılı yaşamdan da sıyrılacağım. Selamlar. Tavuk göğsünün gerçekten tavuğun göğsüyle mi yapıldığı yoksa sadece adı mı öyle olduğu konusunda ciddi şüphem. Tavuk göğsüyle yapılıyor gerçeği. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Nedir bunun aslında? Tavuk göğsü tavuğun memesiyle yapılan bir şeydir gerçekten. Hatta o daha öyle tatlı olur. <laughs> Meme derken yani işte şey gerçekten göğsü. Göğsüyle yapılıyor. Yani böyle tel tel olur. Gerçek tavuk göğsü de böyle aldığında tel tel görünür alttan. Gerçekten tarif mi veriyorum ben şu anda? <laughs> Ama öylesi tatlı olur. Öylesi güzel olur. Orijinali odur. Nedir bunun aslı diye sormuş. Tavuk göğsünden sorumlu devlet bakanı olarak sorularınızı cevaplıyorum şu anda. O gerçeği aslı odur, öyle iyi. Hiçbir dizinin devamını getiremiyorum. Tamamlayıp bitirdiğim tek dizi Muhteşem Yüzyıl. Hayırlı olsun. Millet yok Game of Thrones yok La Casa de Papel bilmem ne diye konuş. Ben hala YouTube'daki Hürrem Sultan'ın <laughs> düşman çatlatan helvası videosunu <laughs> izliyorum. Bir diziyi nasıl bitirebilirim? Önce Hürrem Sultan'ı kapatman gerekiyor demek ki kuzu. Muhteşem Yüzyıl'da bir kapat. Ondan sonra bak Netflix'ler, onlar, bunlar, bak gibiler, şunlar, bunlar. Bir aç. Şöyle bir dünyayı aç okusun. Hayat Hürrem Sultan'dan ibaret değil bir tanem. Çatlatan helvası. Ben de hiç bilmiyorum. Ben de onları hiç izlemedim mesela. Muhteşem Yüzyıl falan hiç bilmiyorum. Bir kapıyı kapatmadan diğeri açılmaz kuzum. Onu kapat. Ondan sonra diğerleri açılır. Neler izledim? Millet yok Game of Thrones, La Casa de Papel bilmem ne diye konuşurken. E sen de Hürrem Sultan'ın düşman çatlatan helvasını anlatırsın aşkım. Onu da bilmeyen olabilir. Ya da öyle bir yol deneyebilirsin belki. İnsanlar Game of Thrones diye anlatırken sen de onu anlatırsın. Süpermarketten elim boş çıkınca aşırı geriliyorum. Evet ya, sanki bir şey Çalmış bir yerine koymuş. Yani girdin süpermarkete kardeşim, hiç mi alacak tek bir şeyin bile yok mu yani diye oradan insanlar bakıyor zannediyorsun değil mi? Ben çıkarken sanki herkesin gözleri benim üzerimde ve ben bir şey çalmışım ve koşarak peşimden geleceklermiş gibi. Bu bir tek bana mı oluyor Ecem abla? Hayır, herkese oluyor. Bu kanayan yaramız. Gerçekten öyle oluyor. Süpermarkette her şey var yani. Nasıl bir şey sana hitap etmez de? Nasıl bir tane bile bir şey almadan çıkarsın o kapıdan? Evet, o gergin bir şey. Yani insanlarda da gerginlik yaratıyor. Bunca çeşidin içinden hiçbir şey almadan çıkmış olamaz. Kesin bir yerine bir şey soktu falan gibi. Evet kuzum benim, kanayan yaramız. Ben de severim mesela süpermarket. Hiçbir şey almadan da gezebilmeyi çok isterdim <laughs> gerçekten. Ama işte orası illa bir şey alınan bir yermiş gibi ya. Kardeşim hissin doğru yani. Selamlar diyor sevgili Kafa T V. Ben annelerin her gün son günleriymişçesine temizlik yapmasına asla anlam veremiyorum. Ev temiz ya, vallahi ev temiz. Annem her günü temizlik yaparak geçirir. Elinde olsa her gün camları siler. Mesela ben evi temizlerken süpürge sesi hiç rahatsız etmemesine rağmen annem evi süpürürken o süpürgenin sesi beni çıldırtıyor. Her gün olduğu için ve saatler sürdüğü için olabilir. Kadın bende temizlik fobisi oluşturmuş durumda. Bunun bir çaresi yok mu? Yok, annelere yapılan şeyin bir çaresi yok ya. Annelerin temizlik anlayışının bir çaresi yok. Benim annem de öyle. Geçen bana geldi. Ondan sonra evime de ilk defa geldi. Ondan sonra gece yattılar zor bela. Çünkü aklında deli sorular, işte çarşafı değiştireyim, şunu yapayım, bunu yapayım diye sorularla yatınca zaten sabah beşte kalktı, uyuyamadı. Ondan sonra ben gözümü açtım, ablama dedim ki abla saat kaç? Ona geliyor dedi. Bir baktım saat daha yedi buçuk sekiz. Kalkmışlar, eve girmişler yani. Her yer bir yerde. Yani onların temizlik yapmasını durduramazsınız. Mümkün değil. Zaten onlar temizlik yaparak mutlu oluyorlar. Azıcık da ellemeyelim bence diye düşünüyorum. Benim anam bence elinde toz beziyle doğdu diye düşünüyorum ben. Yani benim anama özgü ben bunu söyleyebilirim. Hem temizlik yapmayı çok seviyor hem de şurada en ufak bir şey görsün mesela. Onu bugün almadıysa yarına kadar uyuyamıyor falan. Bilmiyorum yani. Garip. Ecem Hanım, tek çorap çekmecem var. Aradığımda yazın yazlık çoraplarım, kışın ise kışlık çoraplarım esrarengiz bir şekilde yok oluyorlar. Bu astral çorap seyahatini nasıl sonlandırabilirim? Yazlıklarından kışlıklarını ayır. Çok basit. Bir karton kutu al, yazlığı yazlığa, kışlığı da kışlığa koy kusum benim. Benim o yüzden çoraplarım kaybolmuyor. Yazın yazlık çoraplarım, kışın esrarengiz bir şekilde yok oluyorlar. Bu astral çorap seyahatini nasıl... Ya da hep terlik giyebilirsin yaz kış. Çoraplarla sorun yaşamak istemiyorsan diye düşünüyorum. Serçe parmakların kullanım alanları ile ilgili problemler görüyorum. Etkili serçe <laughs> parmak nasıl? Ay ben şöyle bir şey görmüştüm biliyor musunuz? Kulak temizleme şeyi. Öyle. Ne bu? Bu? Bak şöyle bir şey, abdest alırken galiba birinden görmüş olabilirim. <laughs> Kulağını temizleyebilirsin şu şekilde. Etkili serçe parmak şu şekilde kullanılabilir. Böyle gördüm. Bunlar başka ne olur? Bu halay. Bir Sivaslı'ya söylenecek en son şey. Serçe parmak nasıl kullanılır? Halay. Bunlar çok önemlidir. Bu parmaklar çok önemlidir. Ben bunları sadece halay çekerken kullanıyorum. Ben de bir farkındalık şey yaptım. Getirdim.
Ecem abla üniversiteden mezun olup hemen işe başladım. İyi, hayırlı olsun. İşimi de çok seviyorum ama her gün iş yerindeki hangi yemeği yiyeceğim derdi beni mahvetti. Hayır, geç de çıkıyorum. Evde yemek yapmaya vaktim de olmuyor. Öyle olunca saat on ikiye geldi mi bende bir stres başlıyor. Ne yapayım ben Ecem abla? Allah. <laughs> Ne diyor ya? Bu, bu dert mi? İşimi çok seviyorum ama her gün iş yerinde hangi yemeği yiyeceğim? E bir tane yemek çıkmıyor mu zaten iş yerinde? Her zaman aynı yemek çıkmıyor mu? Kıyamam be kuzum be. Allah başka dert vermişsin ya. Hayır, geç de çıkıyorum. Evde yemek yapmaya vaktim. Öyle olunca saat on ikiye geldi bende bir stres başlıyor. Ne yapayım bence? Yeme kuzum. Yeme. Ya da yanına bir şey götür sabahtan, akşamdan, ne bileyim ben. Saçımı boyatmak istiyorum ama doğallığını bozmak istiyorum. Bozuldu gitti şu an. Yani öyle bir <laughs> dünya yok. Saçımı boyatmak istiyorum, doğallığını bozmak istemiyorum. Bu yüzden yıllardır saçımı boyatamadım. Evet. Ecem Hanım lütfen siz söyleyin. Doğal mı kalayım, saçımı boyatayım? Saçımı boyatmak istiyorum ama doğallığımı bozmak istemiyorum. Önce bir ruh doktoruna git bir tane. Çünkü yani saçını hem boyatıp hem doğallığını bozmamak mümkün değil. O yüzden şey yapabilirsin. Kına sürebilirsin. Yap böyle bir şey. Ay bana yapmıştı annem ya küçükken, ne fena bir şey o. Doğal mı kalayım, saçımı boyatayım? Doğal kal. Makyaj yok, bir şey yok. En güzeli. Ben her şeye dertlenebilen bir insan olduğum için yani her şeye dert. Ben o zaman ustalardan dert yanayım. Bu ara evimi yaptırdım da <laughs> biraz tembel ve işi kendi istediğine göre yapan ustalardan dert yanabilirim. Diyorum ki abi diyorum bak orayı öyle istemiyorum. Burası böyle olur. Şimdi sen de o konuyla ilgili hiçbir şey bilmediğin için diyorsun ki bir iki böyle mücadeleye giriyorsun. Diyorsun ki bak usta öyle istemiyorum. Böyle yapalım. Usta diyor ki hayır burası böyle olur. Öyle deyince şey yapamıyorsun. Herhalde öyle olur yani diyorsun. Ondan sonra çıkan iş aynı bir boka <laughs> benziyor ve diyorsun ki herhalde öyle olur yani. Usta öyle dedi çünkü diyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. O yüzden özgüvenli ama işini asla bilmeyen ustalardan dert yanabilirim. Derdim bu. Bu hafta dert dinleme servisinde ben vardım. Dertlerinize derman olabildiğimi hiç düşünmüyorum. <laughs> Dünya saçması dertler. Hiçbir şeyi de dert etmeyin, kafanıza takmayın. Kafa T V'ye de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Garanti lezzet, gülümseten peynirli makarna. Knorr Mac and Cheese.